Ve tatilimizin son gününden herkese günaydın canlarım. Biz yine erken kalktık ve erkenden denize girelim dedik. Çok hafif bir dalga var yine. Dün de vardı. Bugün de çok hafif ama öyle rahatsız edici değil. Şimdi gidiyoruz. Murat'la Aydın ablam önden geldi. Ben de Aliye ile arkadan geldim. Şimdi gidiyoruz. Denize gireceğiz. Haydi bakalım. Şemsiyeyi buraya açmışlar bizimkiler.
Tamam.
Şekerlerim, biz denizden geldik şimdi. Mis gibi bir kahvaltı hazırlayacağız. Kızlar, domatesimiz vardı bol miktarda. Onlar bugün bitsin son günümüz diye şey yapıyoruz. Melemen yapacağız. Sosislerimiz var. Onlar bitsin. İşte onları pişireceğiz. O yüzden şöyle dedim. Güzel duracağım. Şuradan. Gel. Ya bir sivri biber yiyemedik burada var ya, bulamadık kızlar. Charleston var sadece. Charleston da hiç sevmem aslında ama yapacak bir şey yok artık. Bununla idare edeceğiz. Bugün pazara gideceğiz. Silifke pazarı varmış burada. Bakalım güzel bir şeyler bulursak Ankara için alacağız. Hani böyle fasulyesidir, bilmem nesidir, güzelse böyle. Hani böyle yerlerde daha taze, daha şey oluyor biliyorsunuz. Öyle. Gideceğiz Aydın ablayla birazdan kahvaltımızı yapalım. Vallahi tahta mahta uğraşamayacağım kızlar. Zaten bıçak kör kör kesmiyor. Unutmuşum aslında, evden bir küçük bıçak koyayım diyordum ama vallahi unutmuşuz. Şöyle aman doğrayacağım vallahi, gelişi güzel. Bir şey olmaz. Tamam, kapat, sonra tekrar açarsın.
Soğanlara bakalım.
Karıştıracağım soğanları. Tamam anneciğim, yaptım bebeğim.
Soğanlarımız pişiyor.
Alsana Ali oradan. Nereden? Bizim odadan bak. Domatesimizi de hemen şöyle halledelim.
Ne geldi? Yine.
Ay böyle yerlerin de kızlar vallahi yemesi içmesi daha bir tatlı oluyor ya. Evde olsa belki bu zevki alamazsınız ama burada hem deniz acıktırıyor hem de ne bileyim güzel oluyor yani burada. <laughs> Daha böyle lezzetli gibi geliyor. Halbuki aynı şey ama öyle geliyor işte.
Şimdi kızlar şu iki paket sosisi güzelce doğruyorum. Salçalı bir kekikli sosis yapalım. Tamam. Tamam. Evet kızlar, melemenimizin de kaşarını da attık. Güzelce eridi. Mis gibi oldu. Sosisimiz de burada pişti. Hemen bunun altını kapatayım. Melemeni de kapatayım artık. Hatta birazdan kapatayım. Evet kızlar, apartta son kahvaltımız mis gibi böyle kaşarlı menemenimizi yaptık. Sosisimiz ve kahvaltılıklarımız kalanları da koyduk. Bizlere afiyet olsun.
Bugün de böyle olsun.
Bugün de böyle olsun annem. Alpiş hadi başla yengecim. Aha, o limondan var demek ki burada. Süper. Kızlar biz Silifke pazarına geldik. Şimdi burayı çekeceğim size. Önce fiyatları falan bir çekeceğim. Sonra da kendi alışverişime bakacağım. Hadi bakalım. Haydi ama ben hızlıca bir döneyim çekeyim. Sen bak alışverişine. Buluşuruz. Tabii ki Mersin'in olmazsa olmazı muz kızlar. 30 liraymış. Ankara ile aynı. Yerli direkt bahçe diyor. Yerli muz Aydın abla direkt bahçe diyor buradan. Alacağım ben dönüşte. Aa, domates 10 lira diyor kızlar ama çok güzel. Aydın abla baksana şu domatese. 10 lira diyor, nasıl güzel. Fasulye ne kadar? Kaç? 40 liraymış, iyi. Bizim oraya göre iyi.
Bu da 50 lira bak.
Bu da yayla diyor, 50 lira. Sulu 15 lira.
Çek çek çocuklar çek. Video çekiyor çek.
<laughs> Gelin bakayım. <laughs> Yayla 40 lira. Ay Aydın abla bu güzelmiş baksana. Küçük küçük Aydın abla. Ay bu çok güzel, ipek gibi baksana bir. Ben bundan alırım bulamazsam başka yerde. Değil mi?
Güzelmiş.
Bu güzelmiş, ben bundan alırım. Güzel, lezzetli mi ablam bu? Bize indirim yaparsın. Heh?
Ne kadar alacağım?
Çok alacağım, yapacak mı?
Ne kadar?
5 kilo.
Ya sana 35 sayayım.
Tamam, dönüşte alacağım, unutma sözünü. 35'e iyi Aydın abla, ben alırım ondan valla.
Turşuluk. Hoş bulduk. Şöyle bakıyorum. Ben şimdi hızlıca geçeyim. Nektarin 45. Üzüm 40. Aydın abla senin meyve. 15 lira bak. 10 tane 50 lira diyor mısır. Nasıl ucuz kız? Vallahi. Bakacağım dönüşte. Hep bunlar köylü şeyleri. 5 liraya falan. İyi vallahi ne güzel. Muz ne kadar sizde? 30-25. Mersin. Heh. Tamam sen bak ben geliyorum. Kilo 40 diyor. 18. Kilo 55. 18. Aa, mürdümeriği gelmiş bak 25 lira. Bizim orada daha çıkmamıştı ben gelirken. Kız patates nasıl 7 lira? 7 lira mı patates? Kim bakıyor? Ha. Niye bu kadar ucuz ya? Kız bakayım ona dönüşte. Vallahi patates ucuzmuş. 40 lira diyor. Bunlar ne kabaysa bilmiyorum. 25 lira köy. 50 lira. Pul biber. Yayla patlıcan 15. Armut 35. Erik 40.
45 liralık oluyor böyle.
Domates 10 lira. Ay şu domates çok güzel. Bak tam bahçe domatesi. Nasıl güzel. Ne kadar kilosu?
Yakından çek şöyle iyice görsünler.
<laughs> Kesin çekeyim tamam. Ne kadar? 10 lira. Ay çok güzelmiş ama. Ben bunlardan alırım dönüşte valla. Evet. Limon ne kadar? 15 mi?
Evet. 15'e 12 alırım sana. Bak şurada var limon.
Nerede? Oraya da bakayım. Aynısı mı sizin mi?
Evet.
Tamam.
O da 15.
Tamam. O limonlardan alacağım. O ne farkı var? Büyük mü sadece?
Ya bunlar yeni geldi. O da bizim kendi bu da kendi bahçemiz.
Ay çok güzel. Tamam dönüşte alacağım. Bakacağım şimdi bir. Dönüşte alacağım.
35 lira diyor. Ay bu da güzel. Kavun 12 liraymış. Limon ne kadar teyze? Limon ne kadar sizde?
Bak onu 10 lira, bunu 12 lira. Bak burada da var ya.
Ha.
Ne ya?
Bak burada daha uygun. Bir bakacağım. Elma 25. İncir 60. Fıstık 70. Nektarin 40. Marul 20. Bursa yarımı 30'muş kız. Yo pardon, yarma şeftali 30. Ah. Evet böyle işte kızlar. Kısacası şöyle bir çektim size. Şimdi ben alacaklarıma bakayım. Köy yumurtası 3 lira. Burada da kilosu 70, 120 çarkıfelek meyvesi. Bunu bilmiyorum. Şu ejder meyvesi 100. Mango 200. Avokado 130. Hep kilo fiyatları. Bu da 120. Şu da 50. Vay be. Şu da mango 250. Vay yavrum vay. Hadi kızlar. Evet bu kadar. Buranın pazarı. Aşağı yukarı fiyatları gösterdim size. Ama gerçekten ürünleri çok güzel. Tam köylü pazarı gibi. Baksanıza hiçbiri aynı değil mesela şey. Hepsi şeyli.
Ne yaptın? İyisin maşallah.
Ay nasıl çıtır kızlar ya. O kadar güzel ki. Çok beğendim valla.
Burada biz yandık olduk.
Hadi alalım. Aliya hadi anneciğim artık. Çıkalım hadi kızım artık. Hadi yavrum az kaldı. Kızlar evimizin önünde de tam böyle zeytin ağaçları var. Ama henüz zamanı değilmiş. Bir sürü böyle. Yani toplanma zamanı değilmiş. Yoksa izin alıp kilosu ne kadarsa böyle toplayıp parasını vermek istedim. Ama zamanı değilmiş henüz. Öyle. Belli bir zamanı var demek ki. Çok güzel ama görüntüsü bile yeter.
Şurada da nar ağacı var. Bakar mısınız ne güzel. Ama bu dere var burada. Derenin üzerine gelen yerlerdekiler toplanmamış. Diğer taraflar toplanmış. Sanırım bunlar önceden kalmıştır. Bu mevsimde mi oluyor bilmiyorum ki. Çok güzel. Kızlar biz şimdi uyandık. Gece saat 4'e geliyor ve artık çıkıyoruz eve, Mersin'e şimdilik elveda. Gerçekten çok güzel bir tatilde. Rabbim de sağlıklı sıhhatle tekrar nasip etsin inşallah. Şimdi de yola çıkıyoruz. Hayırlısıyla evimize, yuvamıza dönmemizi nasip etsin. Görüşürüz yine. Ve yola çıkış kızlar. Hadi bakalım.
Sağ
Allah sağlıkla, sıhhatle varmamızı nasip etsin. Saat 4'e geliyor. Hoşça kal Mersin. Ay Alya'nın öksürük. Fena Alya. Sahil yoluna çıkıp oradan devam. Ay plajımız hoşça kal. <laughs> Ve kızlar nihayet Ankara'ya geldik. Çok şükürler olsun. Biz Gölbaşı tarafından giriyoruz şimdi. Mersin'den geldiğimiz için girdik hatta. Çok az bir şey kaldı evimizde, bir 10 dakika falan kaldı Allah'ın izniyle. Ay begonvillerimiz de burada. Biraz böyle bagaja koydum. Birazcık açıkçası. Yani evet dalında güzel ama vallahi dayanamadım kızlar. Birazcık kopardım gelirken. Biz Bodrum'dan gelirken de almıştık bunlardan. Uzun süre yani bir 10 gün falan duruyor kızlar şeyde, suyun içinde, vazoda. Vallahi o kadar seviyorum ki begonvili, vallahi kopardım. Şimdi bir sürü yorum gelebilir bana ama ne yapayım bu seferlik vallahi öyle oldu. Bagaja koydum işte. Birazını da buraya koydum böyle gözümün önünde dursun diye. Bilmiyorum bagajdakiler ne hale geldi ama şöyle suda birazcık böyle şey yaptım. Evde dursun diye aldım biraz böyle. Biraz da kayınvalidem anneme veririm. Öyle işte kızlar, mis gibi. Bu arada Ankara yine çok sıcak tabii ki. Kim bilir kaç derece vallahi 30'un üstündedir de. Ay, ay. Neyse hayırlısı bakalım şekerlerim, hadi bakalım. İyi kızlar, evime geldim çok şükür. Ay Şu perdelerimi bir açayım, canlarımı açayım. Mis gibi bırakmıştım çok şükür evimi de. Buradan o dünkü pazardan fasulye almıştım ama fasulyesi o kadar güzel ki yayla fasulyesi. Ve bin pişman oldum daha fazla almadığıma. Murat arabada yer yok dedi, o yüzden <laughs> fazla aldırmadı. 6 kilo kadar aldım. 20 liraydı tabii ya, 20 lira kız, bedava. Ondan sonra limon aldım şöyle kızlar. Limon da 10 liraydı. Bu yeşil limonu ben çok seviyorum. Bir böyle 5 kilo kadar da limon aldım. Ve de iki tane böyle ikişer kiloluk şey aldım, bamya. Bir anneme bir kayınvalideme kızlar. Ben sevmiyorum ama onlar çok seviyor. Onları götüreceğim.
Ben de çok seviyorum ya.
İşte sen annen de yersin ya da annem de yersin.
Aa,
Öyle. Hiç ömrümde pişirmedim bile ya. Bamya. Oradan böyle bamya aldım işte kızlar.
Oo, bir yesem var ya.
Şimdi yukarı çıkacağız. Bakalım şunları ayarlayayım. Oradan limon falan da götüreceğim ona.
Önce onun mamasını mı yedireceğim?
Ve kızlar biz şimdi anneme geldik. Mis gibi bir kahvaltı hazırlamış annem. Kuzeni de geldi Almanya'dan. Onlarla birlikte güzel bir kahvaltı edeceğiz.
Hadi gelin otur.